Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Konya'ya bakacağız şimdi. Konya Çimento. Aslına bakarsanız ben inşaat sektörünü çok fazla seven bir kardeşiniz, dostunuz değilim. Bunu biliyorsunuz. O yüzden şu aşamada hani bir böyle özellikle şu faiz ortamında, şu konjonktürde de biraz dikkatli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ama illaki böyle piyasanın açıldığı dönemlerde olacaktır. İnşaat sektörünün genel için konuşuyorum. Konya hissesi için konuşmuyorum. Ama genel itibariyle iç pazarda bir daralma ortada. Umarım bu süreci de atlatacağız inşallah. Şimdi değerli dostlar, Konya'da özellikle şurada bir destek bölgemiz vardı. 7.45'ler diyelim. 7.45'lerdeki bu destek bölgesinin altına doğru sarktı. Yani ondan sonra bu 7450 bandının altına doğru sarktıktan sonra artık şu bölgede, şu aralıkta diyelim 6625 ve 7125 bandı aralığında bir hafiften bir böyle artık akümüle süreci yaşıyor gibi gözüküyor. Fakat bu süreci yaşarken mutlaka bahsettiğimiz şekliyle alt taraftaki 6600 bandının altına çok fazla sarkmalara yaşamamasına dikkat etmemiz lazım. Bir tık altında aslında çok daha güçlü bir destek bölgesi var. 6270'ler var ama hani nispeten de olsa bu bölgenin altına sarkmamalara dikkat etmemiz, hatta hacimlerle birlikte yukarı yönlü hareketlerle 7125'i kırıp kademe kademe tekrardan öncelikle 7460, arkasından 7920 diye böyle yukarı yönlü kendimizi 8690 ve 8400 bandının direnç bölgesi olarak çalışan bu bandın üzerine doğru biraz daha güçlü hacimlerle gitmemiz daha sağlıklı olacaktır. Ama şu var olan hacimlerle bunu gerçekleştirmemiz kolay değil, onu söyleyebiliriz Konya için. Diğer taraftan baktığımızda Konya'da şu anda para girişleri bir tık böyle gelmeye başlamış gibi gözükse de bu daha tam hacime yansımamış. Hacime yansıması gerekiyor bunun. Hacimde de yansımalar oluştuktan sonra tekrar yukarı yönlü hareketlerde bize böyle eşlik edecek hacimler mutlaka ortaya çıkacaktır. Hacimlere tepki veren bir kağıt aslına baktığımızda. Fakat tabii ki bu özellikle şu bölgede iki tane red yedikten sonra, yani 12.300'lerde iki defa red yedikten sonra bir böyle salınımla birlikte bir dinlenme diyelim buna, bir dinlenme süreci başlatmış. Ama burada artık özellikle günlük kapanışları 6900'ün üzerinde yapabilirse tekrar bize bir fikren 7125'in üzerine atıp az önce bahsettiğimiz kademelerle 7400'lerle işte 7900'lerle bunların üzerine atıp yeni bir yukarı yönlü trend için bir fikir vermiş olacak. Ama dediğim esas arkadaşlar, şu anki hacimler çok yeterli değil. Para girişleri biraz nispeten başlamış. Hafiften güç toplamaya başlamış gibi gözükse de şu anki piyasada iç pazarın daralması vesaire, dış pazara iş yapıyor illaki ama hani bu iş hacminin de mutlaka artırılması ve gözden geçirilmesi gerekecek. Çünkü iç pazardaki daralma bir süre daha böyle devam edecek gibi gözüküyor benim kendi nezdimde. Umarım bu işten çok kolaylıkla inşaat sektörü, gayrimenkul sektörü kolaylıkla çıkar. Çünkü geçmişte çok fazla otomotiv ve inşaata bütçe ayrıldığı için ve uzun vadeli yüklü meblağlarla borçluluk meydana geldiği için şu anda hani enflasyonist ortamın aslında bir nebze olsun sebeplerinden birisidir diye düşünebiliriz. Evet, çarklarda güçlü çarkları var. Birçok sektörü etkileyen çarkları var. İnşaat sektörü genel itibariyle, otomotiv sektörü de aynı şekilde ama tabii böyle de handikapları da bulunmakta. Umarım bu süreci, zaten bu bir döngüdür. Bu döngüde mutlaka zamanı geldiğinde gereken yapılıp yukarı yönlü tekrardan iç piyasadaki genişleme başlayacaktır diye düşünüyorum. Gelelim tekrar Konya'ya. Konya'ya baktığımızda bahsettiğimiz destek ve direnç bölgeleriyle takip edilmesi esas ve önemli diye düşünüyorum. Buradaki para girişleri nispeten biraz böyle başlamış gibi gözlemlesek de bu daha hacimlere yansımamış. Bunun hacimlere yansıyıp güçlü hacimlerle yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilecek ölçüde bir hacim oluşturması gerekmekte. Tabii yatırımcıların da burada psikolojik kararları da önem arz ediyor. Faiz kararını muhtemelen bekleyen inşaatçı çok zaten kişi var biliyorum. Telefonlaştığım, görüştüğüm önemli dostlarımız var inşaat sektöründeki dinamiklerde. Ama bu noktada hani yatırımcısı olarak da tabii ki oralardan artık bir böyle kendimize pay çıkartarak dikkat etmemiz gereken, genel itibariyle borsanın genel seyrinde de şu anda bir fluluk var zaten. Daha tam net bir ortam yok. Net bir gözlemleyebileceğimiz bir ortam söz konusu değil. O yüzden bir böyle takip ederek, dikkat ederek, bahsettiğimiz destek ve dirençleri önemseyerek alt tarafta da geri planda da para girişlerine ve para girişlerinin hacme yansımasına, hacmi etkilemesine, hacimlerin de bu mekanizmayı, bu sistemi yukarı yönlü tekrar trendi çevirebilecek güçlü olup olmadığına bakmamız gerekecek arkadaşlar. Strateji olarak bu şekilde bir düşünce yapısına sahip olabiliriz Konya ile ilgili.
Konya için şu anda söyleyeceklerim bu şekilde değerli dostlar. Umarım faydalı ve verimli olmuştur diye düşünüyorum. Hem sektör genel itibariyle bu ara biraz böyle makroekonomik boyutta inşaat sektörünün dinamiklerini diyelim bu şekilde değerlendirmek faydalı olacaktır. Ben biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum bu sektörün. Çünkü bir anda genişlemesi tekrar bir enflasyonist ortamı ortaya çıkartabilir mantığındayım kendi adıma. Umarım yatırımcılar için çok güzel bir süreç olur ve değerlendirilebilir bir yapıya bürünür. Ama şu andaki gözlemlerim destek ve direnç olarak bu şekilde takip edilip hacimlerin kontrol edilmesi, para girişlerinin hacimlere ne kadar etkilediğine bakılması gerekmekte. Sağlıcakla kalın, selametle, kolaylıklar diliyorum.